Kutlu Elçinin örnekliği, Ailede Huzur Camide Rehber Konferansları. Diyanet Akademisi Başkanı Enver Osman Kaan, Mevlid-i Nebi Haftası kapsamında Kırklareli ve Edirne Müftülüklerince düzenlenen konferanslarda, aile ve ibadet kurumlarının kurulması, korunması, güçlendirilmesinde Hazreti Muhammed'in örnek alınması gerektiğini belirtti.
ما كان لي من حرج فيما.
Konu başlığımızda iki tema bulunmaktadır. Bunlar aile ve cami. Müslüman toplum olarak kimliğimizi şekillendiren ve koruyan iki kurum, iki mekan. Aile kimliğimizin şekillendiği yer, modern dünyanın meydan okumaları karşısında, sorunları, sıkıntıları karşısında hala bizim için en güçlü ortam, hala bizim için en önemli kimliğimizi korumada rol oynayan bir kurum. Camilerimizde fiziki mekanlarıyla, minareleriyle, kubbeleriyle, minarelerinden okunan ezanlarla ve beş vakit kılınan namazla, cuma namazıyla, bayram namazlarıyla manevi hayatımızın merkezinde olan bir yer. Fakat günümüzde her iki kurum da, her iki mekan da tehdit altında. Bu noktada her iki kurumun kurulmasında, korunmasında, güçlendirilmesinde ve sağlamlaştırılmasında alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Muhammed Mustafa'nın örnekliğini önemsiyoruz. Örnekliğini biz Müslümanlar olarak tercih ediyoruz.
Elçinin örnekliği, ailede huzur, camide rehber konulu konferansımıza hoş geldiniz diyor. Konferans sunumu, hediye takdimi ve de kapanış. Saygıdeğer konuklar,
والذين يقولون ربنا هب لنا من.
Aile ve cami, Müslüman toplum olarak kimliğimizi şekillendiren ve koruyan iki önemli kurum, iki önemli mekan. Aile kimliğimizin şekillendiği yerdir. Modern dünyanın karmaşık sorunları karşısında modernizmin hem meydan okumaları hem de dayatmaları karşısında hala aile sığınak olma rolünü korumaya devam ediyor. Camilerimiz minareleriyle, kubbeleriyle, fiziki mekanlarıyla, ezanlarla, beş vakit namazla, cumasıyla, bayram namazlarıyla manevi hayatımızın merkezi. Fakat günümüzde her iki kurum da tehdit altında. Bu noktada her iki kurumun kurulmasında, korunmasında ve sağ-, sağlamlaştırılmasında Peygamber Efendimizin örnekliğini biz önemsiyoruz.